Sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar, bakalım senenin son ayı Aralık ayı sizler için neler vaat ediyor olacak? Ayın on ikisine kadar sosyal çevreniz, arkadaş ortamlarınız ve hayallerinizle ilgili farkındalıklar yaşayacak kararlar alacaksınız. Bazı arkadaşlarınızla ilişkiler konusunda da zorlanmalar yaşayabilirsiniz. Venüs bu ay sizin beşinci evinizde yer alacak. Size aşk, ilişkiler ve çocuklar alanında şans ve destek veriyor olacak. Lütfen aşkla ilgili adım atacaksanız bu ayı değerlendirmenizi tavsiye ederim. Ayın on ikisinden sonra aşk ve ilişkiler konusunda yeni başlangıçlarınız olacaktır. Bu yeni başlangıçlar sınavlarla ve hayal ettiğiniz gibi olmayabilir. Ama Venüs'ün güzel etkisiyle birlikte başlangıçlara hazır olun. Elbette herkesin haritası kendine özel oluyor. Danışmanlık almak isteyen arkadaşlar WhatsApp ya da D M üzerinden benimle iletişime geçebilirler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.